Çok yalnızım, mutsuzum. Göründüğüm gibi değilim aslında. Karanlıklarda kaybolmuşum. Bir ışık arıyorum, bir umut arıyorum uzun zamandır. Aradıkça batıyorum karanlık kuyulara. Kimse duymuyor çığlıklarımı. Duyan aldırış etmiyor. Çekip kurtarmak istemiyor. Bense insanların bu ilgisizliği karşısında ilgiye susamışım. Ümidimi yitirmişim. Biliyorum, bir gün dayanamayacak küçük kalbim. Arkamı dönüp inandığım ve güvendiğim her şeye veda edeceğim. En yakın yabancı sendin. Daha sürülmemişken ışığın biberi yaramıza, yaslanırken boşlukta duran bir merdivene. Henüz. Güzdü. Sonsuz bir çöle takılan bakışımız. İlk yaz derken kışı gözden kaçıran, yüzlerce eller yukarı, saygı duruşlarımız en güçsüz kollara. Çözüldü aşkın zarif ilmeği, bulandı aynaların duruluğu. Çok gizli bir doğru gecenin toyluğunda. Bilmedik çekenin yanlış bir uzaklık olduğunu. Yabancıların en yakınıydın sen. Ey iki adımlık yer küre! Senin bütün arka bahçelerini gördüm ben.